Ben Nuri Başkan'da bir şeytan tüyü var diye söylemek istiyorum. Öyle insanlar vardır ki öyledirler. Yani böyle işte mahkeme suratlı tiplerden değil Nuri Başkan ve o anlamda iyi bir e, spor kulübü başkanına sahibiz. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi, ben sürekli görüştüğümde ilk söylediği cümle şu olmuştur. Biz Silivrispor olarak borç almayacağız. Ne alıyorsak, ne satıyorsak hepsi açık ve aleni şekilde defterlerimizde, neyse işte muhasebe evraklarımızda net olarak var olacak. Ben bu yönetimin bu güveni bu şekilde tesis edebildiğine inanıyorum. Eğer bu güven tesis edilmişse, tesis edilebilmişse arkasının da geleceğine bu halkın, iş adamlarımızın ve tüm kesimlerimizin Silivrispor'a sahip çıkacağına inanıyorum. Bu sahip çıkış sonucunda da Silivrispor'umuzun çok daha iyi noktalara bu sezon itibariyle ve gelecek sezonlarda da çıkacağına, orada yer alacağına inancımı tekrar dile getiriyorum. Bu güzel organizasyonu yapan kıymetli başkanımıza, Silivrispor yönetimine tekrar teşekkürü borç biliyorum. Silivrispor'umuzu çok daha iyi günlerde, çok daha iyi mertebelerde görmek ümidiyle hepinizi tekrar saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.